Eti rüyamızda görüyoruz artık.
Biz anca böyle gelip ete bakıyoruz.
Her gün zam.
Ramazan'a sayılı günler kala Et ve Süt Kurumu et fiyatlarına yüzde kırk sekiz zam yaptı. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara gelen zam hakkında ne düşündüklerini soracağız. Bakalım vatandaşlar bu konu hakkında neler söyleyecek.
Mal fiyatları her geçen gün e, zamlanıyor. E, belli bir fiyat yok. Her gün on lira on beş lira zamlanıyor. Allah'ım yardım etsin Kurban Bayramı'nda kurban kesecek vatandaşlara. Alım gücü e, illaki düşüyor. Fiyatlar çok yüksek. Fiyatlar yerinde durmuyor. Her gün zam.
Et ürünlerine yüzde kırk sekiz zam yapıldı. Bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Vallahi ben şu anda evimize et alacak durumda değiliz şu anda yani. Eve et götüreceğim. Etin kilosu olmuş yüz elli yüz altmış lira. Nasıl et yiyeceğiz? Kurban Bayramı geliyor. Kurbanlık kesemeyeceğiz bu gidişle. Yani başka biz anca böyle gelip ete bakıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Nefsimizi anca böyle idare ediyoruz.
Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Başka bir diyecek bir şey yok yani.
Fiyatların üstüne et yiyebiliyor musunuz artık?
Maalesef. Yani eti rüyamızda görüyoruz artık. Yani yapacak bir şey yok.
Et de yapamıyoruz, tavuk da yapamıyoruz. Yani bu gidişle de yapacağımızı zannetmiyorum. Yani sebzeye devam. Bulabilirsek onda.
Sayılı günler kala kırmızı ete zam getirildi yüzde kırk sekiz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla gayet normal karşılıyorum. Çünkü besicilerin de e, yem fiyatlarından yakındığını duyuyoruz, biliyoruz. Normal gibi görünüyor ama millet için hoş bir şey değil Ramazan üstü. Ama besiciye de hak vermek gerekiyor. Önce bir devletin yemcilere, hayvan besicilerine bir destek sağlaması lazım ki fiyatlar düşsün. Yoksa normalde düşmez.
Ya şimdi vatandaş zamlar altında eziliyor zaten şu dönemde. Ee, tabii ha besiciler de haklılar zam yapmakla. Ama işte hükümetin bunlara bir çare bulması lazım. Artık sübvanse mi ediyor, yok maaşları mı artırıyor? Biliyorsunuz şimdi her şey yükselince maaşlar yarı yarıya düştü sayılır.
Zam hep her şeye zam geliyor zaten. Allah fakir fukaraya yardım eylesin. Et yiyoruz Allah'a şükür olabildiğince. Ama işte eskisi gibi öyle kilo kilo alamıyor.
Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ettik. Bana bir iki yüz elli gram bir kıyma ver bana.
Hemen, hemen vereyim abi. Evet. Abim.